Evet, Akkuş Kombi olaraktan Ariston marka yoğuşmasız kombimiz var. Hermetik. Şu anda test aşamasındayız. Şu anda peteklerimiz çalışıyor. Şöyle gösterelim. Bakalım şurası nasılmış.
Burası.
Girişi bura.
Oo, ateş ateş.
Böyle çıkıyor. Derece yüksekliğe ayarladığımız için. Evet, durdu. Şu an sıcak suyumuzu açıyoruz. Şu anda sıcak suyumuzu açtık. Akkuş Kombi Tesisat sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep. Bu şekilde test ettik. Cihazımız çalışır durumda. İyi. Gayet güzel.
O.